Bir köyde çocuğu doğmadan önce kocasını kaybeden hamile bir kadıncağız yaşıyordu. Bir gün ormanda çalışırken yanında yavruları da olan yaralı bir gelincik buldu. Gelinciğin haline üzüldü ve onu evine aldı. Kadın gelinciği ve yavrularını evinde beslemeye başladı. Gelincik kadının yanından bir an bile ayrılmaz oldu. Her ne kadar evcil bir hayvan olmasa da zamanla uysallaştı. Birkaç ay sonra kadının çocuğu doğdu. Kadıncağız tüm zorluklara tek başına göğüs gelip çocuğunu büyütüyordu. Bir gün kadın kısa bir süreliğine evden çıkmak zorunda kaldı ve bebeğini gelincikle birlikte evde bıraktı. Kadıncağız geri döndüğünde kapıda gelinciği gördü. Gelinciğin ağzı kan içindeydi. Kadıncağız ilk başta duruma anlam veremedi ama şeytan sinsice orada bekliyordu ve kadına gelincik çocuğunu öldürdü. Sen onu besledin. O ise ilk fırsatta çocuğunu öldürdü, diyerek vesvese verdi. Öfkeden gözü dönen kadıncağız gelinciğe saldırdı ve onu oracıkta öldürdü. Tam da o sırada içeriden bebek sesi geldi. Kadıncağız hızla odaya koştu. Baktığında beşiğin içinde bebeğini sapasağlam gördü. Beşiğin yanında ise gelincik tarafından öldürülmüş bir yılan yatıyordu. Allah'ım öfkelendiğimizde bizleri yanlış yapmaktan koru.